Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. İsmim Mahmut Emek, Ordu Aybastılıyım. 4 yıldır burada Adem Sönükler Camii İmam Hatip olarak görev yapmaktayım. İlk geldiğim zamanlar cami cemaatimin sayısal olarak sayısı bir hayli azdı. Talebe de o derece azdı. Ancak özel bir gayret, özel bir çalışmayla, özel bir prensiptir ki inanmak ve inanılmak, güvenmek ve güvenilmek. En büyük düstur bu olduğundan dolayı bu güveni cemaatimize, talebelerimize güler yüz, hüsnü niyet, onlarla araya mesafe koymadan her birisini insandır, Allah'ın özel lütfudur değerinde özel bir değer verdiğimizden dolayı bu sayı her geçen gün arttıkça artmaya yüz tuttu. Buradaki her mübarek kandil geceler, her özel cuma geceleri, cemaatimizin cenazelerindeki taziyeler, eğitimler, maddi manevi sıkıntılarının giderilmesindeki sıkıntıların telafisi gibi hususlarda özel gayretlerimizden dolayı bir de özellikle buranın demografik yapısı, yani nüfusunun özellikle doğu illerinden olması münasebetiyle daha fazla hoşgörü, saygı, hürmet, dine ve dini değerlere hissiyatının oldukça yoğun olduğundan ötürü güzel bir hizmetin daha iyi olması üzerimize bir borç olarak telakki ettik. Başarının en büyük sırrı ise herkese Allah'ın yarattığı bir kul, büyük bir lütuf değerinde hizmet etmek. Camimizi çikolatasız, şekersiz, güler yüzsüz bırakmadık. Yavrularımıza kesinlikle zamanı doldurmak değil, onların gönlünü, beynini, aklını doldurmakla meşgul olduk. Çünkü her doğan çocuk fıtrat icabı Allah Teala onların kalbini de, aklını da, midesini de boş gönderiyor. Yani doldurmak ve kaderi çizerken kulun dahli olan kısmında helal, tayyip, temiz, en güzel nezih yiyecekler ve bilgilerle donatmak bizim şiarımız olması gerekiyordu. Ve bu şekilde yavrular bize emanetti. Çünkü boş olan gönül Allah sevgisiyle, boş olan kalp Muhammed Mustafa Aleyhisselam hasreti özlemiyle, akıl ise Kur'an, vahiy ile beraber pozitif ilimlerinin de sırası geldikçe dile getirmek suretiyle onlarda bir heyecan uyandırmak olmak üzere bu şekilde dikkat çektik. Talebelerimiz sadece yaz döneminde 200, 250, bazen 300'e tırmanıyor idi. Bu gördüğünüz mütevazi caminin her bir tarafı sınıf olma özelliği olmamasına rağmen dönüşümlü olarak sabahçı, akşamcı gibi bazen sabah namazdan sonra bazen akşam yatsı arası okutma durumunda kaldık. Ve bu ilerleme neticesinde cemaatimiz de anladı ki mutlaka bir Kur'an kursunun burada olması gerekiyor.
Ve Allahu Teala'ya sonsuz ve sınırsız hamdü senalar olsun ki temelini attık, bodrum katı betona atıldı. Altı inşallah taziye buradaki doğru kardeşlerimizin özellikle 3 gün devam ettire geldikleri taziyelerinin ihtiyacı giderecek. Yavrularımızın Kur'an kursundaki konferans bölümü, yemek yeme salonu gibi inşallah kullanacak. Üstünde bir katında erkeklere 6 sınıf, daha üstünde kız talebelerimize inşallah 6 sınıf ve çatı katında da bir hocamıza da lojman olmak suretiyle kısmetse bu şekilde eğitimlerimiz daha müştemilatlı, daha donanımlı bir şekilde vereceğiz. Biz bu esnada yavrularımız olan bu ilgi ve alakadan dolayı her türlü bulmaca köşesinden, oyun eğlencesinden, Kur'an-ı Azimuşşan'ın ifadesi üzere innemel hayatü dünya illa la'ibun ve lehun. Dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir buyuruyor Allah. Bu ne demek? Hakikaten her ne yaparsak yapalım eğlendirerek, güldürerek, mümkün mertebe tebessümü etmeden onu ilgi alanına çekmek suretiyle hizmetlerin yapılması lazım. Bu cami bildir bir oynanan yer. Bu camide güreş yapılan müsabaka, bazen karate yaptığımız yer. Bu camimiz mendil kapmaca olduğu, oynandığı özel bir salon. Aynen Medine-i Münevvere'deki mübarek Mescid-i Nebevi'nin her türlü hizmete kendisine sunduğu gibi. Yani bu cami daha Kur'an kursu yapılmadan 7-8 talebesi şu mübarek minberde cuma namazı kıldıran talebeler ve mutlaka talebeler günlük yaşantılarındaki eğitimlerinde her Müslümanın bilmesi gereken temel konular bilinmektedir ve çevre açısından göz kamaştırıcı ve hayretle, ibretle seyredilen talebeler olmuştur. Bu duygu düşünce içerisinde müftülüğümüzün bize sunmuş olduğu bugünkü özellikle Hazreti Peygamber ve çocuk temalı konusunda yavrularımızla buluşuldu. Onlara kasket dağıtıldı, tişört dağıtıldı, kitap dağıtıldı ve biz camimizin de dernekleri beraber onlara küçük bir ikramda bulunmak suretiyle bugünü özellikle de ayrıca onların birliğine, beraberliğine, sevgisini taçlandırmış olduk. Ben Müftü Beyimize, il müftümüze, Ahmet Poçanoğlu hocamıza, beraberindeki ekibine ve şu anda hizmet eden kameran kardeşlerime, herkese teşekkürlerimi borç bilirim. Saygı ve selamlarımı sunuyorum.